Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G oynuyoruz. Çok beklenmişti. Ben de bir de uzun zamandır oynamıyorum. Yanımda da ablam var.
Merhaba.
Ee, iki kişi oynayacağız. İkimizde de bir, birkaç kişi falan olacak. Ben en son üç dört yıl önce oynamıştım. Çünkü çok iyiydim. He, İnşallah unutmamıştım. Unutmamışımdır her şeyi. Daha şimdi oynuyorum. Bakalım iyi mi oynayacağız? Kaç kişi öldüreceğiz? Bakacağız onlara. Başlayak mı? Ablam şu kostümünü değiştiriyor.
Başlayalım.
Başlayak mı? Tamam. Kaç kişi öldüreceğiz acaba arkadaşlar?
yüz kişiyle mi başlıyordu?
yüz kişiyle başlıyor oyun. Squid Game'e benziyor arkadaşlar birazcık da.
Şimdi yüz kişim var Alparslan. dört yüz elli altı.
Ya orada dört yüz elli altı, burada yüz.
Hı.
Burada da kendimiz serbestiz. Birisini bıçaklayabiliyoruz mesela. Ama canı, canı gitmiyor. Of.
Ben de başlama. Ha şimdi başladım.
Sen de geç başlıyor.
Göremiyoruz. Aa düştü bizim şeyiz.
Hani kostüm, ben hiç kostüm almayacağım. Buradaki kostümler çok kötü.
Ne diyor lan? Ay tipime bak, bu ne? Ben bunu istemiyorum.
Sesli konuşuyorlar. Ama biz sesli konuşmayacağız. Bur- burada sizlerle konuştuğumuz için. Kaçıncı oluruz?
Bir dakika.
Bir ilk, ilk yirmiye gireriz biz.
Tipime bak. Neyse fena değilim yine.
İlk yirmiye gireriz biz, değil mi?
Ne?
İlk yirmiye gireriz. Yani çok çok kötü oyuncular varsa ilk yirmiye gireriz yani.
Herhalde. <laughs> Ne bileyim.
İlk ona da gireriz.
Oo yeah, en sevdiğim.
Ben birazcık eğitime girdim arkadaşlar bugün.
Ay saçım çok güzel. Tamam.
Yani.
Ne?
Ve ben bugün eğitime girdim, birazcık çalıştım.
Aha. Çok güzel oldum. Şu kedili kedili morlu benim.
Ben hangisiyim? Nerede atlayacağız?
Sen birdesin. Kimi takip ediyorum ben? Bu kim ya? Takipten çık. Atlayak mı? Bir biz kaldık oğlum.
Tamam atlayak.
School'da inek, school'da.
Nerede?
Ha?
Bende yazılar yok.
Atla.
Tamam. Atlayayım mı? Atladım.
<gasps> Poçinki çok şey aslında diyor yani Alperen.
Oğlum. Ah, atladım, atladım.
Bu arada ben bu oyunu hiç oynamadım.
Bu arada arkadaşlar Alperen'in kanalında abone olmak istiyorsanız abone olma, abone olun.
Aşağıya şöyle koyalım.
Linki koyak mı?
Koyak. Ben yapıyorum ki videoyu. Yani bu çekiyor, ben tasarım.
Video ben çekiyorum. Ay şey, ablam tasarlıyor. Sen sarısın değil mi? Ve turuncu.
Evet.
Tamam, aynı yerdeyiz. üç, iki, bir.
Ya oğlum çok yavaş iniyor ya.
Bir dakika, üç, dört, beş.
Kendiliğinden açıyor. Ben açmıyorum ha paraşütü.
He. Bir şey kafayı yiyor ha. Be benimki bir de ba ha, bayağı erken açıyor. Başka kişiler de geldi. Hadi be.
I see you. Bekle bir saniye.
Oğlum üç hemen savaşa başlamış.
Bu ne oğlum? Bende mi bir sorun sağlar anlayamıyorum ki.
Abla ben senden fark edim.
Yemin et.
Dur dur dur. Ha. Tamam geliyorum.
Heh aldım.
Uzaktayız bayağı seninle.
Aldım silah da çok böyle etkili bir silah benzemiyor.
Abi evlere gireceğim. Aa, araba buldum. Evin içinde araba var. Onu kimseye kaptırmazsak alabilir.
Şunları alayım da geliyorum bekle.
Kim vuruyor ya?
How deep is your life?
Kim vuruyor? Arkadaşlar ben o karşı...
Bakayım buraya. Bu ne lan?
Oo! Birisi var orada.
Bunları ilk defa görüyorum.
Biri var biri.
Nerede?
Nerede nerede? Arkada. Arkada.
Bir saniye ben evdeyim şu an.
Geri zekalı. Benim de şeyim yok. Aha. Arabayla ezeyim mi seni? Arabayla ezeyim.
Kim o?
Ananı satayım.
Aa buldum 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 buldum.
Vur bıçakla bıçakla.
Neredesin?
Oğlum silahım bile yok ki, öldürüyorum lan herkesi.
Botlarla mı oynuyoruz biz acaba?
İki tane silah aldım ama mermisi, mermileri bitik.
Yok ya.
Yok yok tamam mermileri yok. Mermileri var bunların. Tamam. Bir de bununkine bakalım.
Bir saniye.
Doluyor. Tamam abi. Ben rahatım yani.
Bu arada çok yakında bir kitap çıkartacağım. Anladım.
Evet bu arada.
Adı Dance of Shadows.
Aha aha Bibi var Bibi.
Bebe.
Dur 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 dur. Gel lan mavili. Mavili korkuyorsun.
Mavili benim.
Of.
Ha yok pardon.
Of.
Ya bu evlerde niye?
Çok iyi lan. elli tane şey aldım. Mermi. Silah da var ama mermisi yok.
Lan ne şarjör?
Ama alırız ya. Alsa mıydık? Ya da yok.
Ay şu muydu lan?
Oğlum çok, çok düşman var burada.
Ne?
Ben evlere falan hiç girmeyeceğim. Benim silahım var çünkü.
Neredesin Alperen?
Ben bir de bu şey, ay yanındayım.
Alparslan.
Aa, ateş ediyor ananı satayım. Ya mal. Gel lan gel gel. Aa, ölmek istemiyorum. Melek olmak istemiyorum.
Melek.
Mle mle hallişko. Aa kafasını gördüm, koca kafa.
Nerede oğlum?
Aa, mal. Hiç görmedik sanki.
Ben körüm.
Of. Of çok iyi öldürdüm. Öldürdüm. Rekorumuz. Tam rekorumuz üç abi. Hiç böyle oynayacağımı fark etmemiştim.
Ne?
üç üç kişi öldürdüm.
La ben hiç öldüremedim. Ben oyunda kötüyüm bu arada. Gel.
Gel o zaman benim yanıma. Benim yanımda bayağı adamlar var burada.
Geliyorum bekle.
elli tane adam var. Bir tanesi bunun içinde. Yo.
Ay.
Kaçmış.
Bak bu buralarda çok adam var. Evin içine girelim. Bakalım biri var mı?
Bibe.
Merdivenli bir de.
Bakalım şimdi şöyle.
Kimse yok lan.
Bence var şu an.
Belki üst kat üst katta vardır.
Bize pusu kuruyorlar.
Anam para aldık.
<laughs> Ölüme düş. Bu neymiş? Buraya girelim. Evlere girerken neler
Ananı satayım. Yanlışlıkla ben kendim kullandım.
sırt çantası almış mıydı?
Hayır. Hayır. Kim vuruyor?
O money talks. Ha, money değilmiş bu.
Aa, gördüm.
Neredesin?
Birisini gördüm.
Geldim, bekle.
Birisini gördüm ve canım az.
Yetişin.
Canım az. Aha, gel lan. Gel, gel.
Buraya çıkacağım.
Gel, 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 gel. Gel, gel, kork. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Gel, gel, bir şey diyeceğim. Hayır lan, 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 lan. Gel, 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 bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Gel, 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 bir şey diyeceğim. Gel, bir şey diyeceğim. Of, dört oldu. Abi çok iyi oynuyormuşum lan.
Ya bende mi bir sorunsal var, çözemiyorum ya. Burada hiçbir şey bırak.
Mermiler akıyor, akıyor. Oh!
Hiçbir şey bırakmamışlar. Bir tane bile bir Allah'ın kulu bir şey bırakmamış.
Mermin varsa al bir tane silah.
Çıldıracağım. Ya oğlum sekiz ne ya?
Arkadan vuruyorlar. Buralarda bir yerlerdeler.
O nasıl bir silah tam olarak?
Benim kime?
Hayır, az önce ses araba var ha. Alper Alparslan arabaya gidelim. <gasps> Şarjım az.
Nasıl?
Çok az hem de.
Zaten video bitecek şimdi.
Kapanabilir yani. Koş Alparslan. Uç ama.
Şu arabaya binelim.
Arabaya binin arabaya.
Orada birisi vardır inşallah. Öldürelim bakalım onu. Biri vuruyor.
Benim o... Ya biz koşana kadar adamlar öldürdü bizi zaten.
Hmm.
P U B G.
Şu köprüden geçelim. Sür.
Dur bakalım. Ay kapandı.
Abla geleceksin artık. Kapandı mı? Tamam. Ablamınki kapandı arkadaşlar. Maalesef tek devam edeceğiz.
Telefon kapandı. Bakayım nasıl mı?
Bakalım silah nereden geliyor? Silah sesinin nereden geldiğini. Yukarıdan geliyor. Aha yaklaştı. Aha gördüm gördüm. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel bir şey demeyeceğim. Gel. Ölmeyeyim ya. Hı? Aha. Aha. Tam da klas bir makine ha.
Nereye ateş ettirdim?
Ananı satayım. Vurdu mu? Vurma lan. Of.
İyi vuruyorsun ha.
Vurmayın. Arkadan birisi vuruyor. Arkadan, arkadan birisi vuruyor.
Şuradan şuradan vuruyor. Arkadan mı?
Of. Oğlum.
Neysin lan sen böyle?
Harbiden. Arkadaşlar harbiden şaşırdım.
La kutuların içindekilerini alsana bak mermim bitecek.
Şu silah sesleri nereden geliyor ya? Oha ne oluyor lan? Bomba ananı satayım. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Neredesiniz? Arkadaşlar bu arada da istek atmak isterseniz Alparslan virgül bir iki üç.
Bir güç.
Nasip atsa. Oğlum bak kim vuruyor sabahtan beri? Aa orada. Tamam gördüm seni.
Işıktan görünüyor.
Gel geleyim oraya. Oraya geliyorum. Oraya geliyorum.
Seni vuruyor ama yalnız söyleyeyim. Biraz zikzak yaparak gitsene. Böyle böyle git.
Gel gel.
Vuramasın seni. Alperen al.
Oğlum canım az kaldı. Canım az kaldı. Şunu öldürmek istiyorum.
Çıktı çıktı çıktı. Oğlum gücünü tamla gücünü.
Gel buraya gel. Gel gel gel. Onları kaçtı ya. Kaçma. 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 Of. Lan
Oha iki kişi mi?
birisini öldürdüm. Birisini öldürdüm.
La oğlum burada lan burada.
Biliyorum. Of bunu da öldürdüm. Tamam bunu da öldürdüm.
Skor sekiz.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yani uzun olmasını isterdim de yani telefon tablet kaldırmıyor arkadaşlar. Neyse.
Biraz daha uzat.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.